Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olun inşallah. Efendim, Kızıl Goncalar dizisi diye bir dizi. Bu dizi üstündeki, daha doğrusu dizideki şeytan üçgenini. Dizi hakkında şu ana kadar söylenenler nedir? İşte topluma ayna oluyor, tarikatları anlatıyor. Karşı çıkanlar kendi yüzlerinin ekranda görünmesini istemiyorlar. Toplumun onları görmesini istemiyorlar. İşte halbuki işte görülmesi lazım, gösterilmesi lazım falan gibi detaylar üzerinden diziyi makul gösterilir, gösterilebilir ve gösterilmesi lazım gelen bir dizi şeklinde anlatıyorlar. Bizim büyük, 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 büyük hocalarımız da aynı kafada. Karşı çıkanlar var mı? Var tabii. <laughs> Müslüman olarak diziye karşı çıkanlar var. Var ama tuttukları nokta ne? Onlar da ya Müslümanları kötü gösteriyorlar. Nasıl kötü gösteriyorlar? İşte sahtekar gösteriyorlar. Ama dizinin başladığı bir kabul var. Diziyi başlatan bir kabul. Bu kabul üzerinde kimse durmuyor. Ah, yani dizi ne üstüne kurulu? Kızına tecavüz etmiş bir adam. Ve bu adam tarikat şeyhin oğlunun elinde böyle ensesinden tutmuş. İstanbul'daki su kemerlerinin, Fatih'te herhalde bunlar, oradan aşağı atacak. Niye? Kızına tecavüz etmiş bir şerefsiz adam. Ve bu da onu oraya atacak. Psikoloji doktoru kahramanımız geliyor ve o tarikat şeyhin oğlu Cüneyt'e diyor ki Cüneyt, o senin baban değil, o Nihal'in babası. Yani tövbe haşa. Kızına tecavüz etmiş bir adam. Bu adamın normalde nerede olması lazım? Ya toplumsal linç ile mezarda olması lazım. Ya da devletin elinde olması lazım. Cezaevinde, hapishanede, tutuk evinde falan olması lazım. Ama bu adam tarikat şeyhinin oğlunun elinde Ve oğlan ona ulaşıyor, hemen ulaşıyor. Niye ulaşıyor? Nereden ulaşıyor? Aslında mezarda olması lazım gelen bir adam. Yani İslam'ın o tür insanlara bakış şeklini, Müslümanların o tür insanlara bakış şeklini göz önüne alırsan o adamın öyle yukarı çıkarılıp da yukarıdan aşağıya kuş gibi atılması çok bir şey, doğru bir şey değil. Yani ibretlik bir şey de değil. İbretlik onun olması lazım gelen, eğer Müslümanların eline geçmişse olması lazım gelen şey meydanda ateş ortasında yakılarak öldürülmesidir. Yakılarak. Yani yakılarak öldürülmesi. Ha, bu nerede yazar? Bu bir yerde yazmaz da siz yazılmış bilin. Yazıyor yani, yazıyor. Yani insanın anasıyla, babasıyla, bacısıyla, kardeşiyle, kız kardeşiyle, erkek kardeşiyle, annesiyle, üvey annesiyle, babasıyla, üvey babasıyla, hatta süt kardeşiyle o işleri hayal etmesi bile insanı ebedi cehennemlik yapar. Müslüman bilinci bu konuda budur. Ve öyle bir şeyin vuku'u durumunda ona had ya da şu bu falan değil, doğrudan doğruya meydanda ateşte yakılarak öldürülür. Bunun cinsiyeti yok. Kadın olsun erkek olsun. Cinsiyette yok. Yakılarak öldürülür. Şimdi böyle bir suçun failini tarikat şeyhi ne yapıyor? <laughs> Çıkarıyor, atmaya kalkıyor. Yani aslında bu filmi yapanlar şu mesajı veriyorlar arkadaşlar, millet. Şeytanlık burada. Diğerleri dünya hali. Yani beni ne şekil gösterirse göstersin beni. Göstersin, ben benim yani. Benim bazı yerlerde diyelim ki beni şikayet etmişlerdir. Ben gitmişim orada, yükselerek çıkmışım. <laughs> Niye? Yalancının yalanı var. O yalan bir şekilde ortaya çıkıyor ve o yalan hakkında yalan söylenen kişinin lehine oluyor. Yani Müslümanlar hakkında da yalanları varsın söylesinler, varsın yanlış yanlış göstersinler. O göstermeler insanların merakını celbeder ve insanlar ya bu Müslümanlık acaba neymiş? Bu insana Müslümanlığından dolayı şu kadar şöyle suç atıyorlar, bu atıyorlar ama esasdan Müslümanlık böyle bir şey mi diye merak eder, araştırırlar. İslam hakka her zaman galiptir ve o insanlar araştırdıkları zaman illa hakikati bulur, Müslüman olurlar. Yani bunun da hayrı vardır yani. Yani kafirin küfrü icabında İslam'ın yolunu açar. Ey düşman, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Yani o gece, o karanlık, o yalancılık Müslümanlara lazım. Onlar olmalı ki bize iş çıka. Fakat burada Müslümanlığa ait, Müslüman aklına ait bir alçaklaştırma var. Yani bir kabul ortamıyla o diziyi yapmaya kalkıyorlar. Kabul ettikleri ortam nedir? Kızına tecavüz etmiş bir adam. Bu adam Müslümanlarla içli dışlı. Çünkü ulaşılabilmiş ona. Devletten önce onlar ulaşmışlar. Niye? Çünkü yani iç içelik var. Ve doktor ne diyor? O senin baban değil, o Nihal'in babası. Yani sen de onun gibisin diye onu, o babayı öldürerek güya babanı öldürüyormuş gibi bir şeye girme ey Cüneyt diyor. Yani Cüneyt'i de tecavüz edilmiş konuma getiriyor. Ve Müslüman yapıda, Müslümanların hakim olduğu bir cemiyet içerisinde sanki bu böyle mutat olabilir, olabilir yani olmuş. Olmuş ama bunun için insan mı öldürülür kardeşim? Yani bu kadar böyle olağanlaştırılmış bir fiili Müslüman yapıya mal ediyor ve oradan başlangıç yaparak dizi çekiyor. Ya kahrol ya, kahrol, senarist geber ya. Alçaklığın dibinde oturuyorsun ya. Hiç değilse bu tecavüz kelimesini yani şeydir yani kıza, insan, tövbe ya, insanın kızına değil tecavüzü şey bakışı ya, hayalini kurması bile o insanı yakılmayı gerektirir ya. Sen kimsin de o insana bir de bu fiili işlettiriyorsun ya. Yani dünyada böyle bir şey olmuş olsa, dünyada böyle bir şey olmuş olsa sen aman aman insanlık bunu duymasın deyip kendini gidip şahitsin ya, kendini telef etmen lazım ya. Nasıl bir insansınız ya? Nasıl bir mahluksunuz ya? Neymiş? Biz topluma ayna görevi yapıyoruz. Kahrol. Ayna. Aynanın arkasındaki aynayı şey kılan nedir? Yani gösteren şey nedir? Arkasındaki karanlıktır. Sen o karanlığın karanlığısın ya.
Alçaklar. Ve buna dikkat çeken yok. Buna dikkat çeken yok. Neymiş? Tarikatı kötü gösteriyorlar. Tarikatın bassın senin ya. Senin dininin içine ediliyor. Dinsel aklının içine ediliyor. Onu umursamıyorsun. Tarikatı kötü gösteriyorlarmış. Filanca şey şekli kötü gösteriyorlarmış filan ya. Kahrolun ya. Yani kusura bakmayın, ben başka şey söyleyecektim ama bunlar geldi. Yani şeytanlığın ne olduğunu akledelim lütfen. Bu dizilerin çekilme amacı Müslümanlığı zihinlerde, Müslümanlığı ve Müslümanları zihinlerde tamamen kepaze haline getirip güya kendileri insanmış, bunları adam edelim davası güden sözde idealist insanlar kendilerini o konuma getirmek istiyorlar. Ya Müslümanın en alçağı sizden daha yüksektedir ya. En alçağı. Siz kimsiniz ya? Kimsiniz ya? Müslümanın en alçağı. Hani o tecavüzcü diyorsun ya, o tecavüzcü Müslüman değildir, dinden çıkar. O sizden olduktan sonra o fiili yapar. Sizin gibi olmadıkça insan o fiili yapamaz. Müslüman olarak yapamaz. Ancak zihnen sizin gibi olur. Siz kimsiniz de insanlığı ıslah edeceksiniz? İnsanlığa düzen kuracaksınız. Kimsiniz ya? Yani zina eden mümin olduğu halde zina etmez. Kafir olur sonra zina eder. Hüküm budur. Kızına tecavüz, tövbe haşa ya. Ondan sonra da onu yaşatıyorlar bir de ya. Meydan ortasında yakmak varken. Film orada game over. Bitti oyun, bitti. O adam yakalandı mı bitti oyun. Daha devamı yok o oyunun ya. Var mı öyle bir dünya ya? Siz nasıl mahluklarsınız ya? O insan devletin elindeyse devlet o insanı, affedersin, parçalamamaktan sorumludur. İnsanların eline geçmişse insanların onu lime lime edip yakmaması insana sorumluluk getirir ya. Göz yumulur mu ona ya? Pelte gibi de olsa yere atılır mı o ya? Ve ondan sonra onun üstüne film çekilir mi ya? Nasıl alçaklarsınız siz ya? Ey hocalar, hocalar, Müslümanın zihnine sahip çıkın. Müslümanın zihnine, zihnine. Ya Müslümanın zihninde hiç böyle bir şey hayal edilebilir mi ya? Bunu kitaplarımız yazıyor. Yazıyor yani. Neyse. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selamünaleyküm.